Karla oynamak eğlenceli bir aktivite olabilir ancak yenmesi kesinlikle tavsiye edilmez. Kar görünüşte temiz ve doğal bir madde gibi görünse de çeşitli sağlık riskleri taşıyabilir. Amerikan Pediatri Akademisi çocukların kar yememesi gerektiğini açıkça belirtmektedir. Çocukların bağışıklık sistemi bizlere göre biraz daha hassas olduğundan bu tür riskler onlar için daha büyük tehlikeler oluşturabilir. Kar özellikle şehirlerdeki sanayi atıkları ve egzoz gazları gibi çevresel kirleticilerle temas edebilir. Karın üzerinde biriken bu kirleticiler, ağır metaller, kimyasal maddeler ve diğer zararlı bileşikler çocuklar için ciddi sağlık tehlikeleri oluşturabilir. Karın bu tür kirleticilerle kontamine olması ve bu kirleticilerin sindirim sistemi yoluyla vücuda girmesi mide bağırsak enfeksiyonları, zehirlenme veya solunum yolu hastalıklarına neden olabilir. Kar sadece çevresel kirleticiler taşımakla kalmıyor. Aynı zamanda mikroorganizmalar için de bir taşıyıcı olabilir. Özellikle kirli bölgelerde karın üzerinde hayvan dışkısı veya çeşitli bakteriler ve virüsler bulunabilir. Bu tür patojenler çocuklarda kar tüketimi sonrası mide bulantısı, kusma, ishal şikayetlerine veya daha ciddi enfeksiyonlara yol açabilir. Yapılan çalışmalarla atmosferde solunabilen birçok mikroplastik olduğunu biliyoruz. Eğer kar çok temiz bir alanda oluşmuşsa bile yine de kar yemenin sindirim sistemine zarar verebileceğini unutmamak gerekir. Aynı zamanda kar soğuk yapısı nedeniyle vücutta ani soğuma etkisi yaparak sindirim sistemi üzerinde olumsuz etkilere yol açabilir. Soğuk yiyecek ve içeceklerin mideyi rahatsız ettiği ve sindirim problemlerine yol açtığı bilinmektedir. Ayrıca soğuk kar yutulması vücut sıcaklığını aniden düşürebilir. Bu da hipotermi gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Çocuklar soğukla daha fazla etkileşime girdiklerinde bu tür riskler daha da artmaktadır. Çocukların eğlenceli ve güvenli bir şekilde karla oynaması için ebeveynler tarafından karın kirli olabileceği, vücutta zarar verebilecek mikroplar taşıyabileceği çocuklara anlatılmalıdır. Karla oynarken kar yeme davranışını engellemek için ebeveynlerin aktif bir şekilde gözlem yapmaları gerekebilir. Ayrıca karla oynamadan sonra ellerin iyice yıkanması gerektiği de çocuklara öğretilmelidir.